Behlülcüm, seni seçiminden dolayı kutluyorum canım. Bu senin hayattaki en doğru kararın. Nihal senin hayatındaki en büyük şansın. Şansınız hep açık olsun çocuklar. Sevgiler. Şahane konuşmuşum, kısa ve öz.
Bir milyon lira amca. Çeki almadan imzalatmamış evlilik sözleşmesini. Evlilik sözleşmesini o para karşılığında imzalatmış. Doğru söylemiş Firdevs Hanım, satmış kızını resmen.
Doğru konuş.
Bana kızma. İşin doğrusu bu. Adam söğüşlendin lafını boşuna etmedi amca. Kadın kızlarını para kaynağı olarak görüyor.
Behlül, kelimelerine dikkat et, kalbini kıracağım.
Sen de biraz gözünü aç ne olur. Bu evlilik çok çabuk olmadı mı sence?
Ya bu resmi hiç koymasalardı keşke, çok şişkoyum.
Buyurun.
Sağ ol Behlül.
Nihal benim için çok değerli. Öğrencim, arkadaşım, gözümün önünde büyüyen bir çiçek. Rengarenk, narin, hassas. İlk defa elini tutup onu piyanonun karşısına götürdüğümde, piyano kocaman bir devdi onun için.
Gözlerin, dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Bu bana yazılmış bir not değil Adnan.
Bir açıklama bekliyorum.
Ben bunu Peyker'e yazmıştım.
Peyker'in evini yerleştirirken eşyalarının arasında buldum ben de. Bunun gibi birkaç anı daha hatta. Ceplerimi karıştıracağını tahmin etmediğim için unutmuşum.
Teessüf ederim. Tabii ki karıştırmadım. Yerde buldum, buradaydı.
Asıl böyle bir şey bana yakıştırdığın için ben sana teessüf ederim.
Yatak odamızdaydı Bihter. Sana yazılmış bir not zannettim.
Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca?
O senin yeğenin Adnan, ben de karınım. Yazıklar olsun.
Amca benim böyle bir şey yapacağımı nasıl düşündün? O notun altında imzam da olsa, yazmıyor ama başında Bihter bile yazsa insan başka bir şeydir diye düşünür.
Ne olur daha fazla utandırma beni Behlül. Çok özür dilerim.
Kırıldım.
Haklısın. Çok özür dilerim. Unutmama yardım et lütfen.
Adnan?
Nereye baba?
Daha sonra izleyeceğim. Kayınpeder olarak e, ciddi bir şeyler söylemem gerekiyor ama
Duygulandı. Ağlamamak için kaçtım.
Bize hala kızgın o, kırıldı.
yapamayacağım galiba. Duygularımı ifade etmekte bu kadar zorlandığımı hiç hatırlamıyorum. Herkes beni mazur görsün lütfen. Taklım
Bir ok çeksem dağları endururum dereye. Bu dertli başımızı alıp gitsem nereye? Ne oldu?
Adnan Bey, Beşir'e bakmaya gidiyor.
Deniz Hanım, sizinle bir an önce konuşmak istiyorum. Lütfen. Benim için çok önemli.
Gitme yanına.
İyi geceler diyecektim.
Yok. Rahat bırak kadını.
Her şey ne kadar kısa sürede değişti. Her şey. Ben ne hale geldim? Kafamın içindekilerden kaçamıyorum. Gözlerimi kapasam beni ele geçireceklerinden korkuyorum.
Hiç tanımadığım duygular benim bunlar. Şüphe nedir? Nasıl kemirir insanın beynini? Nasıl bambaşka bir insan haline getirir? Böyle bir şey gerçekten varsa zaten nasıl olur?
Babacığım.
Canım.
Ne oldu birden kalktın, merak ettim seni.
Yok bir şey, Beşir'e bakmaya geldim. Uyuyor ama.
Bize kızdın değil mi? Çocuk oyuncağı yaptınız bu işi diyeceksin biliyorum ama... Yemin ederim Matmazel burama kadar getirdi babacığım. Artık kendini aştı. Küstahlık sınırına vardırdı işi.
O seni düşündüğü için. Senin üzülmeni istemediğinden.
Sen de mi öyle düşünüyorsun yoksa?
Ben ne düşüneceğimi bilemiyorum.
Seni de zehirlediler değil mi? Benimle uğraştıkları yetmedi, şimdi de seni zehirliyorlar. Matmazel sana ne dedi?
Hiçbir şey.
Sen evlenirken de kaşlarını çatmıştı. Sessiz sessiz içini çeke çeke ağlamıştı piyano odasında. Evet, görmedim mi sanıyor? Ortadan ortadan konuşmaları vardı bir de. Bihter'in eve gelişini tamamen bir yabancının eve sızması olarak empoze etmeye çalıştı bana. Lafla değil abartmayayım ama bakışla, imayla.
Birkaç sene önce daha mı mutluyduk Nihal?
Bihter'den önce mi?
Ben sizi bu emrivakiyle mutsuz mu ettim?
Ben sadece bir şekilde mutsuz olurdum biliyorsun. Sana da söylemiştim en başında. Bihter'den sonra bizi daha az sevseydin eğer. Peki sen mutsuz musun?
Bilmiyorum.
Sana açıkça itiraf edeyim ki Firdevs Hanım'dan kurtulacağımıza seviniyorum. Hadi ben neyse evlenip gideceğim. Siz de kurtulacaksınız. Onun misafirliği çok uzun sürdü bu evde. Bundan huzursuzdum mesela. Beşir için üzülüyorum. Ne kadar mutlu olsam da hep bir tarafım sızlıyor. Sonra Behlül'ün elini tuttuğumda her şeyi unutuyorum. Sen bana taklım dediğinde, annem yıldızlardan bize fener çektiğinde her şeyi unutuyorum.
Taklı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.